Evet, doğru söylüyorsun. Bu ilk prenses zirven olacak. Havalara uçuyor olmalısın Twilight. Aa, evet, heyecanlıyım. Ama doğrusu biraz da gerginim. Gerginleştin demek. Aşağı yukarı zıplayıp yaşasın diye bağırmak istiyorsun. Ama aynı zamanda minik bir top gibi kıvrılıp saklanmak da istiyorsun değil mi? O yoldan hepimiz geçtik. Ben neredeyse her gün o yoldayım. Endişelenmek için hiçbir neden yok Twilight. Her şey çok güzel o. Twilight! Üzgünüm hayatım. Ama tacını takmadığını yeni fark ettim.
Onu Ponyville'de unutmadın öyle değil mi?
Çantanın içinde. Ama taç takma konusu beni biraz sıkıyor. Bunlara da tam olarak alışmış değilim doğrusu.
Artık bir prensessin Twilight. Benimse bunu. Eğer benim öyle bir tacım olsaydı asla çıkarmazdım. Hatta yatarken bile.
Majesteleri, Prenses Twilight Sparkle.
<laughs> Twilight, seni taç giyme töreninden beri görmemiştim.
Konuşacak çok şeyimiz var. Ama yarına kadar bekleyebilir. Yolculuk sizi yormuş görünüyor. Şimdi hepiniz yatmaya gidin.
Evet, yatmaya gidiyoruz.
Sunset Shimmer eski bir öğrencim. Benimle çalışmalarına Twilight'tan kısa bir süre önce başlamıştı. Ama arzuladığı şeyi beklediği kadar çabuk elde edemeyince sahtekar ve zalim birine dönüştü. Ona yardım etmeye çalıştım. Ama sonunda çalışmalarını bırakıp kendi yoluna gitmeye karar verdi ve o yolda onu tacını çalmaya götürdü. Sunset Shimmer bunun seninki olmadığını hemen fark etmeyeceğini düşünmüştür. Ve fark ettiğin zaman tacının ve ahenk elementinin peşine düşmen için çok geç olacaktı.
Ama anlamıyorum. Nereye kayboldu? Tacı nereye götürdü?
Çok yakında bu yeri benden bile iyi bileceksin.
Bu sıradan bir ayna değil. Başka bir dünyaya açılan kapı. Her 30 ayda bir açılan bir kapı.
Ne kadar parlak.
Her zaman Canterlot Sarayı'nın taht odasında tutulurdu. Ama Prenses Cadence Kristal İmparatorluğu'nu devralınca onun göz kulak olması için buraya getirdik.
Sunset Shimmer'ın bir gün onu geri dönmek için kullanacağını umuyordum. Dönüp yol göstermemi istemesini bekliyordum. Ama ne yazık ki öyle olmadı.
Twilight, aynayı kullanıp öteki dünyaya geçmeli ve tacını geri almalısın. Aksi takdirde ahenk elementleri güçlerini yitirir ve Equestria en önemli savunma araçlarından birinden yoksun kalır.
Tacın Sunset Shimmer'ın şu anda evim dediği yere ait değil. Ve onun elindeyken senin ahenk elementin hiç şüphesiz öteki dünyanın sakinlerine zarar vermek için kullanılacak. Kendilerini savunacak güçleri olmayacak.
Görevinin önemini anlıyor musun?
Elbette.
Güzel. O halde hemen gitmelisin.
Hop hop hop. O giderse biz de onunla gideriz. Değil mi kızlar?
Oo, ben çok gerginleştim. Aa, öyle bir kelime olmadığını biliyorsun değil mi?
Ne yazık ki gitmenize izin veremem.
Ne? Nedenmiş o?
Hepinizi göndermek o alternatif dünyanın dengesini bozabilir. Meydana gelen karışıklık Twilight'ın tacını Sunset Shimmer'dan geri almasını imkansız kılabilir. Prenses Twilight bunu tek başına yapmalı.
Zaman büyük önem taşıyor. Üçüncü gün ay gökyüzünde en yüksek noktaya ulaşınca kapı kapanacaktır. Ondan sonra dönüşte kullanabilmek için 30 ay daha geçmesi gerekiyor.
Oh, iyi misin?
Hı hı. Ah, gerçekten çok üzgünüm. Yeni buldum ve ona vermem gerektiğini düşündüm. Senin düşürdüğünü bilmiyordum.
Evet, ben düşürdüm ve sen üstüne çullanıp her şeyi mahvetmeden önce de almak üzereydim. Sana ait olmayan şeyleri almaman gerekir.
Aslında sana da ait değil.
Anlayamadım.
Yok bir şey.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bu benim sayılır ve sen de bunu biliyorsun. Gerçekten çok zavallısın. En iyi arkadaşlarının başıboş hayvanlar olmasına şaşırmamalı.
Onunla nasıl bu şekilde konuşursun?
Sen ne dedin bakayım?
Onunla nasıl bu şekilde konuşursun dedim.
<laughs> Sen buralarda yenisin herhalde. Ben herkese istediğim şekilde konuşabilirim, tamam mı?
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Bir şey yapmadan duramazdım.
Daha önce kimse Sunset Shimmer'a karşı koymamıştı.
Sunset Shimmer mı? Adını duydun mu?
Adını duydun mu?
Bir bakıma.
Seni daha önce gördüğümü sanmıyorum. Canterlot Lisesi'ne başka bir okuldan mı geldin?
Aa, evet. Başka bir <laughs> okuldan. Adım Twilight.
Ben de Fluttershy.
Anlamadım. Ne dedin?
Fluttershy.
Fluttershy gibi anlıyorum ama bu nasıl oluyor? Hey, hiç. <laughs> Unut gitsin. Sunset Shimmer bir şey aldığını söyledi. Ona ait olan bir şeymiş. Bu bir taç olabilir mi acaba?
Nereden bildin?
Aa, şanslı bir tahmindi. Hala sende mi? Ama ona ne olduğunu biliyorsun.
Bu sabah her çarşamba yaptığım gibi hayvan barınağı için ilan dağıtıyordum. Canterlot'un hayvan barınağının daha fazla gönüllüye ihtiyacı var. Kendine bakamayan bir hayvana yardım etmez misiniz? Aa! Oraya nasıl geldiğini bilmiyordum. Ama bir şey olmasını istemediğim için müdür Celestia'ya teslim etmeye karar verdim.
Müdire Celestia mı? Burada hükümdar o mu? Ama ona ne olduğunu biliyorsun.
Bu sabah her çarşamba yaptığım gibi hayvan barınağı için ilan dağıtıyordum. Canterlot'un hayvan barınağının daha fazla gönüllüye ihtiyacı var. Kendine bakamayan bir hayvana yardım etmez misiniz? Aa! Oraya nasıl geldiğini bilmiyordum. Ama bir şey olmasını